Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bakın bugün dolaba ben bamyayı nasıl hazırlıyorum, ne için böyle yapıyorum ve e, bamyanın e, sünmemesi için de neler yapmak gerekiyor, onları sizlere şöyle bir paylaşacağım. Bir de bamyayı ayıklarken nelere dikkat edelim. Bakın ben bunu temizledim ve burada birkaç tane temizlenecek var şu anda. Evet, böyle bu şekilde. Bunları bakın size göstereyim nasıl temizlediğimi, daha sonra nasıl poşetleyeceğim onu da sizlere göstereyim. Sizler de böyle hazırlayın. Güzelce bamyalarınızı kış için dolabınıza yerleştirirsiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız çok teşekkür ederim. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar bamyamızı aldık bu şekilde. Şu baş kısmını şu şekilde şöyle bakın. Bu şekilde şöyle temizliyoruz. Evet. Bakın buralarda iplikleri var. Bu ipliklerini alıyoruz. Bu şekilde böyle. Bunu ikiye böleceğiz arkadaşlar. Çünkü çok büyük olduğu için böyle ikiye böleceğiz. Bakın bunu da aynı şekilde. Evet, şöyle kenarlardan şöyle şapka kısmını alıyoruz. Evet, bakın burada iplikli bölümleri var. Böyle bu şekilde. Şunu şu şekilde keserseniz kenarlardan onu da almış olursunuz yavaşça. Derine inmeden arkadaşlar. Bakın şöyle de alabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Evet, temizleyeceğiz. Evet. Bakın bunları böyle yapacağız. Ve şöyle sertleşmiş olanları arkadaşlar, sertleşmiş olanları lütfen içine katmayalım. Çünkü bunlar çok sert oluyor ve pişmi-, pişmiyorlar içinde gerçekten. Ve çok sıkıntı yaşayabiliyor. Evet, bu sert bamya, sultan bamyası olsaydı en azından o biraz daha yumuşak oluyordu ama bu biraz daha böyle hafif dikenli bamyalardan. Ee, benimki karışık daha doğrusu, ikisinden de var. Ve bunları ben katmıyorum arkadaşlar. Bunlar kocamışlar biraz. Evet, ben biraz daha böyle narin küçük olanları bu şekilde ayıklıyorum. Ve bakın şimdi poşete nasıl yerleştireceğim. Onu da sizlerle şöyle paylaşayım. Evet. Bu ipliklerini alalım kenarlardan.
Evet, bakın bu şekilde aldık. Bunu bölmeye gerek yok arkadaşlar. Bu tamamıyla böyle konacak. Evet, şimdi bamyanızı ayıklarken bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Kenarında karalık falan gördüyseniz bakın bu şekilde içinde sıkıntı vardır. Dışında bakın şu şekilde ayıklarken gördüm. Bakın böyleydi. Bunun içini açtım ve baktım. Herhangi bir böcek falan olmasın. Koyarken ona dikkat edelim. Yemeğinizin içinde de sonra çıkabilir böyle. Evet, bu kartları koymuyoruz arkadaşlar. Bunları ya içini açın, çekirdeklerini yiyebilirsiniz. Böyle günlük bir tane bir tanesinin tohumlu bölümünden yiyebilirsiniz. O sıkıntı olmaz. Evet bakın. Çünkü narin tohumlu olduğu zaman, daha sertleşmeden yumuşak tohum olduğu zaman yiyebilirsiniz. Evet bakın şöyle şunları önce bir bölelim arkadaşlar. Böyle bakın üçe böldüm. Bakın şu yumuşak bamyadan bunu böyle doğrayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet bu şekilde böyle. Bunları biraz ufaltalım çünkü bunlar çok çok büyük oluyor. Bu şekilde bunları keselim. Böyle. Detaylarına dikkat edin arkadaşlar. Lütfen detaylara dikkat ederseniz sizin de şahane bamyanız olur. Bunu nasıl pişirileceğini de ben size anlatacağım. Bakın şöyle güzelce irileri doğradık. ikiye üçe böldük. Evet bu şekilde. Bakın bu şekilde doğradık böyle büyükleri. Evet. Ben böyle getirdikçe koyuyorum arkadaşlar. Şimdi benim bu bamyama hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Böylece poşetleyeceğim. Hiç yıkamayacağım. Suya korsanız bunu suyla buluşturursanız e, salyalanır. Evet, onun için böylece bakın poşete direkt öylece boşaltacağım bunu. Evet bu şekilde koyacağız bu, bunu. Bakın. Evet bakın bu şekilde koyacağız. Bunu yansıtalım. Şöyle bakın. Şimdi şöyle bir pipetle havasını alacağız poşetimizin. Şöyle bakın.
Bakın poşetimizin biraz havasını aldık. Bu şekilde dolaba koyacağız arkadaşlar. Şimdi bunu pişirirken ne yapacağınız, çıkarınca hemen soğanını, kıymasını ya da et yapıyorsanız etini kavurup güzelce salçasını koyduktan sonra melemeniniz falan varsa ondan da koyabilirsiniz. Hemen bunu açıp bir suyla yıkıyorsunuz. Daha sonra yemeğinizin içine atıyorsunuz, kavurduğunuz harcın içine. Ve daha sonra üstüne limon, tuz, o şekilde döküyorsunuz. Daha sonra üstüne soğuk su döküp o şekilde pişiriyorsunuz. Pişirmesi de bu şekilde. Böylece hiçbir şey yapmadan dolaba koyuyoruz arkadaşlar. Sadece budur. Evet, bamyayı bu şekilde hazırlayıp dolaba bu şekilde yerleştiriyorum ben. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde sizler de hazırlayabilirsiniz. Öyle salyanlanıp falan hiçbir şey olmuyor. Tuzunu, limonunu attıktan sonra bir de dediğim gibi soğuk su koyacaksınız arkadaşlar pişirirken. O şekilde bunu da yıkamanız gerekir çıkarınca. Hemen suyla yıkayın. Direkt kavurduğunuz harcın içine atın ve öylece soğuk su koyarak pişirin. Evet, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum arkadaşlar.